Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Al-i İmran suresinin otuz dördüncü ayetinden devam ediyoruz. Videonun sonunda kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, tavsiye etmenizi istirham ediyorum. Tecvid bilmeyen kimse kalmasın. Allah'ın kelamını en doğru, en güzel şekilde okumayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Başta bana. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zürriyeten. Peltek zel harfi var. Z. Dilimizin ve dişlerimizin ucuyla çıkarıyoruz. Z. Burada R harfinin ve Y harfinin üzerinde şedde var. Nun'un ve mimin üzerine şedde geldiği zaman idgam mislen ma'alugu ne olur? Tutulur. Bu iki harfin dışındaki harflerin üzerine şedde gelirse mislen bilagu ne olur? Tutulmaz. Bu ra ve ya harflerinin üzerindeki şedde mislen bilagu nedir? Tutulmaz. Tutmuyoruz. Zürriyeten okuyup geçiyoruz. Zürri. Ra harfi ri okunur. Bunu biliyoruz. Zürriyeten ba'duha. Tenvin veya nun sakinden sonra B harfi gelince iklab olur. İklabın tek bir harfi vardır. O da B harfidir. Harf birbirine katılır ve tutulur. Sanki burada mimin üzerinde tutuyormuşuz gibi okunur. Şöyle ki zürriyeten ba'duha. Dat kalın vu. Vu. He. Met tabi bir elif. Min ba'di. Yine nun sakinden sonra B geldi bakınız. Burada tenvinden sonra B geldi. Biz tenvin neye diyorduk? İki üstün, iki ese, iki ötreyi tenvin diyoruz. Sonu en ile bittiği için tenvin diyoruz. Burada tenvinden sonra B geldi. Burada nun sakinden sonra B geldi. Nun sakin ne diye bazı kardeşlerimiz soruyorlar. Nun sakin burada nun üzerine cezim geldiği zaman nun sakin olmuş oluyor.
Şöyle okunur. Mim ba'di. Mim be. Sanki mimin üzerinde şedde varmış gibi tutuyoruz. Mim ba'din. T durağı var. T durağını durmak daha evladır. Böyle zamanlarda durmak istediğimiz zaman sondaki harfin sadece hangi harf olduğunu gösteriyoruz. Hareke vermiyoruz. Vat harfi kalın olduğu için va. Mim ba'd. Mim ba'd. Evet. Biraz az çıkıyor ama olsun. Vallahu ve dudak ileriden gelecek ve. Vallahu. Lam çekiyor met tabi. Hü zamiri uzatılmaz. Hü zamirinden önceki harfi uzatıyorsa hü zamiri uzatılmaz. Vallahu semi'un alim. Semi'i mi met tabi uzatmadan y var. Sevmekten bir şey gelmediği için bir elif uzatıyoruz. Semi'un. Tenvinden sonra ne gelmiş? Ayın gelmiş. Ne olur? İzhar olur. İzhar. İzharın kaç tane harfi vardı? Altı tane. Bunları sayabilir miyiz? Evet, sayalım. Elif, sonra H, H, komşu harfler, sonra evet ayın, gayın, sonra H harfi. Burada hangi harf gelmiş? Ayın gelmiş. Tutmuyoruz. Semi'un alim. Alimi çekiyoruz. Ayet son olduğu için çekerek duruyoruz. Meddi arızdır. Dört elif uzatıyoruz. Semi'un alim. İz gâle. İz peltekzel. Böyle kıvrık olursa, kambur olursa peltekzel oluyor. Bunu biliyoruz. İz gâletim tim ra'etü. Ra'etü. Ra kalın A sesi çıkaracağız. Ra. İz gâletim ra'etü. Çekmiyoruz. Ra'etü. İmrane. Ayın esre ay. İ değil. O Türkçe'de elifin esre i gibi olur. Ayın ay. I ile i arası bir harf. Veya i'dan i'ye doğru giden bir harf. İ. İm. İmrane. Ra yine kalın okuduk. Metni tabi yaptık. Çeker var çünkü. İmrane. Rabbi. Rabbi. İnni. Nunun üzerine şedde var. Mislin mali nedir tutuyoruz. Ve bir elif çekiyoruz. Niçin? Çünkü uzatma harekesi olmayan yer gelmiş. Meddi tabi. İnni. İnni.
Evet. Bir elif miktarı uzattık. Nezertü. Neze. Bakınız. E, E. Nun üstün ne. Zel üstün Z. Ama Ra'nın üzerine cezim gelmiş. Ra'nın tecvid kuralı şöyledir. Diyor ki Ra sakin olursa, Ra'dan önceki harf üstün ve ötüre olursa Ra'yı kalın okuyun diyor. Okuyalım. Nezer, nezertü. Leke. Kef çok ince çıkarmıyoruz. K. Damağımızın ucuyla değil biraz geriden. K. Leke. Me. Fi. Metni tabi. Burada söyleyelim. Diğer yerlerde söyleyip geçelim. Mim harfinin önünde ne var? Harekesi olmayan elif var. Ne yapıyoruz? Mim harfini bir elif miktarı uzatıyor. Harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmediği için bir elif miktarı uzatıyoruz. Bir elif miktarı demek bir parmağın kaldırılıp indirilince kadar geçen zaman. M. F harfinin önüne gelmiş. Harekesi olmayan Y gelmiş. Sevmetten hemze gelmediği için bir elif miktarı i diye uzatıyoruz. Fi, M, fi aynı uzunlukta. Batni. T harfinin üzerine cezim gelince ne olur? Galgale olur. B, bat, ni. Nun çekiyoruz bir elif. Hangi harflerin üzerine cezim gelince galgale olur? Hemen gösterelim. Galgale harfleri şunlardır. B, Cim, Dal, T, Gaf. Bu harflerin üzerine cezim gelince veya bu harfler kelimenin sonunda olup durduğumuz zaman Kul huvallahu ehad diye durmuş olduk. Oraya cezim koymuş olduk. Galgale yapılır. Harf titreştirilir. Yankı yaptırılır. Ehad, ehad yazıyor orada ama biz ne, nasıl okuyoruz? Ehad diye galgale yapıyoruz. Unutmayalım. B, cim, dal, t, gaf. Burada T harfinin üzerine geldiği için galgale yapıyoruz. B, ni, mü, harraran, müharraran. Bakın A sesi çıkardık. Müharraran fe. Tenvin veya nun sakinden sonra F harfi gelirse ıhfa olur. Ihfa genizden gelen bir ses ile tutuyoruz. Muharraran, ran, ran deyip dilimizi damağımızı yapıştırmıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Genizden bir ses getiriyoruz. Müharraran fe. Unutmayalım. Tenvin veya nun sakinden sonra F, kef, T harfleri çok gelir, ıhfadır. Muharraran fetegabbel minni.
Çekerek durulur. Cim durağı var. Durmak istiyoruz. Uzatmalarda çekerek durulur. Minni nunu tuttuk. İnneke nunun üzerine şedde geldi. Misil mali gunadır. Tutuyoruz. İnneke ente nun sakinden sonra ne geldi bu defa? T geldi. Burada F gelmişti. Bakın çok geliyor dedim. Unutmayalım. En ihva entes semi'ul alim. Şedde geldiği için elif lam takısı okunmaz. Sin şemsi harflerdendir. İnneke entes semi'ul alim. Mettarız. Felemme misil maligune tuttum. Felemme ve za'atha ve za'atha he meti tabi. Galet kaf kalın. Galet Rabbi ra üstün r yok ra var. Rabbi inni misal maligunne aynı zamanda meti tabi. İnni bir elif çekiyoruz. Ve za'tuha zat va ve za'tuha ü. Harfi metten H çeken elif var. H diye uzatıyor. Sebebi metten uzatma sebebi olarak karşısına gelmiş uzun hemze gelmiş. Uzun hemze geldiği için metni munfasıldır. Metni muttasılda da dört elif uzatıyoruz. Metni munfasılda da dört elif uzatıyoruz. Metni munfasıl uzatmak caiz. Bazen uzatmayabiliyoruz caiz olduğu için. Metni muttasıl vacip uzatmamız gerekiyor. Harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten uzun hemze gelmiş. Metni munfasıldır. Dört elif uzatmak caizdir. Uzatalım. H'yi niçin uzatıyoruz? Bu hemze geldiği için uzatıyoruz. Ben bunun için uzatıldığını okul, okurken uzun süre kavrayamamıştım. İnni ve za'tuha ünfe. Nun sakinden sonra peltek s gelince ıhva olur. Izhar harfleri altı tane biraz önce saydık. O altı harften başka harfler geldiği zaman ıhva olur, tutulur. Burada peltek s gelmiş, tutuyoruz, ıhva yapıyoruz. Aynı zamanda tığ durağı var, durmak istiyoruz. Çekerek durulur. Uzatma işaretleri varsa çekerek durulur. Şöyle ki ü, f, ü, f, peltekse. Vallahu kalın okuduk. Kendinden önceki harf üstün. Vallahu e'lemu ayın e'lemu bime Meddi tabi bime ve da'at ve da'at tence ve da'at ve leyse tutturuyoruz. Ve leyse zekeru peltek z. Evet. Ve leyse zekeru zekeru ru kalın ru kel ünfe. Yine lam elifin lamın üzerine cezim gelmiş. Kel diye tuttum. Lam elifin üstüne öteye gelmiş ü. Lam elif. Lamın cezmi var. Kel diye lam okudum. Ünfe derken elifini okuyorum. Nun sakinden sonra yine peltek s gelmiş. Yine çekerek duruyoruz. Cim durağını durmak daha evladır. Geçebiliriz de durmak daha evladır. Bir daha okuyalım. Ve leyse zekeru kel unfe ve inni misil ma'al ve met tabi tutuyor ve çekiyoruz. Ve inni semmeytuha tuttum. Misil ma'al oluyor. Şedde olduğu zaman mimin üzerinde, nunun üzerinde. Meryeme. Ra harfini kalın okuyoruz. Çünkü neden? Ra sakin olursa, Ra'dan önceki harf üstün ve ötür olursa Ra kalın okunur. Esre olursa ince okunur. Kuraldır. Meryeme. Türkçe'de bunu Meryem diyoruz. Ama Kur'an okurken Meryeme diyoruz. Meryeme ve inni ü. Nunu çeken ilk önce nunun şeddesi var. Misal maligunne tutuyoruz. Sonra nunu çeken Y harfi var. Harfi metten, uzatma harflerinden. Y gelmiş. Karşısına ne gelmiş? Sebebi met, uzatma sebebi olarak da uzun hemze gelmiş. Uzun hemze geldiği için nunu dört el uzatıyoruz. Meddi munfasıldır. Ve inni ayrı bir kelime, ü'idu ayrı bir kelimedir. Bundan dolayı meddi munfasıl diyoruz. Meddi munfasıl olduğunu anlayabilmek için de ne yapıyoruz? Hemze'ye bakıyoruz. Uzun hemze ise meddi munfasıl, küçük hemze ise meddi muttasıldır. Ve inni u'izuha i u'izuha bike ve zürriyeteha. Bakınız hiç burada tutar yok. Yani uzatma yok, düzeltiyorum. Şedde var, iki tane şeddemiz var ama hiçbir yerde uzatmıyoruz. Ve zürriyeteha.
He uzatıyoruz bir elif. Meddi tabi. Mineşşeyda mineşşeyda t kalın da ta nirracim. Şedde geldiği zaman elif lam takısı okunmadı burada. Okunmaz. Ni. Nirra. N. Hani şeytan nirracim değil. Nirracim. Mineşşeytanirracim. Medde arız. Dört elif uzattık. Uzatarak durduk. Genelde ayet sonları medde arızdır. Çekerek durulur. Fetekabbelehe. He met tabi. Kafı kalın okuyoruz. Fetega. Fetekabbelehe. Rabbühe. Ra kalın ra. He met tabi bir elif. Rabbühe. Bi kabulin. Bi kabulin hasenin. Tenvin ve nun sakinden sonra h harfi gelince ne olur? İzhar. Altı harften bir tanesi. Tutmadan geçiyoruz. Bi kabulin hasenin. Haseni ve tenvin ve nun sakinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Kıymetli dostlar. Burada tenvin gelmiş. İki esre gelmiş. Vav harfi gelmiş. İdgam ma'al gunne harflerindendir. Ye, mim, nun, vav harfleri gelirse idgam ma'al gunne olur. Harf birbirine katılır ve tutulur. Şöyle ki hase, hase, nive, nive, hase, nive, en düzeltiyorum. B gelince ne olur? Tenvin ve nun sakinden sonra B harfi gelince iklab olur. Ve em, sanki burada mim varmış gibi mimin üzerine tutuyoruz. Ve em betehe en b. Nun sakinden sonra B gelince iklab olur. İklabın tek bir harfi vardır. O da B'dir. Ve em betehe nebeten B bir elif nebeten hasenen. Yine iki üstten sonra H harfi gelmiş. İzhar tutmuyoruz. Nebeten hasenen. Burada lam alif durağı var. Durma demek. Geç demek. Geçelim. Hasenevve. Tenvin ve nun sakinden sonra vav gelince ne olurdu? İdgam ma'al ne olur? Harf birbirine katılır ve tutulur. Hase. Hasa değil, hase. Hasenevve. Tutuyoruz bir elif miktarı. Harf birbirine katıyoruz. Hasenev ve keffelehe.
Z. Bakınız bu keskin Z. Ra'nın kardeşi olunca, ağzı açık olunca keskin Z oluyor. Zekeriye. Ri esre ri. Yine çeke tığ dura var. Durmak daha evla durabiliriz. Durduğumuz zaman da çeker varsa çekerek durulur. Zekeriye. Kulleme. Ku. Kü değil ku. Kulleme. Mimi çekin harfinde elif var. Meddi tabi. Kulleme. Dehale. H harfini çıkaralım. Nokta olunca çıkarıyoruz. Dehale. Dehale. Aleyhe. A. Aynı çıkarmaya çalışalım. Aleyhe. Zekeriye. Z. Keskin Z. Zekeriyel mihrabe. Mihrabe. Ra. A diye çekiyoruz. Çünkü uzatma harflerinde elif gelmiş. Meddi tabi. Mihrabe. Lem alif turanı durma demek. Vecede. Vecede. İnde. Nun sakinden sonra dal gelince ıhfa olur. Gunneli olarak tutulur. İnde. İnde he. He. Yumuşak. Bir elif. İnde he. Riz. Riz. Gan. Cim durağı var. Durmak istersek riz. Ga. İki üstünlerde A, E diye çekerek durulur. Kalın harfi olduğu için riz, ga, gale, gaf kalın, gale, ye, meddi tabi. Meryemü, ra kalın okuduk çünkü önceki harf üstün. Meryemü, enne tuttuk ve bir elif uzattık, meddi tabi yaptık. Enne leki hâzâ. Yine uzatma işareti var. Çekerek durulur tığ duranda. Hâzâ. Birer elif. Zekeri geçtiğimiz zaman hemen tutturalım. Zekeriyel mihrabe. Yukarıdan geçtik. Enne leki hâzâ galet. Evet, düzeltelim. Galet. Kaf kalın. Galet. Huve. Huve. Vav yine dudağımız ileriden geliyor. Huve. Min'i. Nun sakinden sonra ayın gelince ızhar olur, tutmaz. Altı harften bir tanesi. Min'in. Min'i. Nun sakinden sonra dal geldi. İhfa olur. İndi. İndillahi.
Allah lafzını ince okudum. Dilleh diye. Niçin? Allah lafzının önceki harfin harekesi esre. Dalına harekesi esre olduğu için dilleh diye çekerek duruyoruz. Tığ duranda. Galet huve min indillah. İnnallâhe. Nunun üzerinde şedde var. Mislin malikune tutuyoruz. İnnallâhe. Allah lafzını kalın okuduk. Çünkü kendi önceki harfin harekesi üstün olduğu için. İnnallâhe yar kalın okudum. Niçin? Çünkü ra sakin. Ra'dan önceki harf üstün ve türev olunca ra kalın okunur. Esre olunca ince okunur. Yar zügu. Keskin z. Zügu. Kaf kalın. Yar zügu menye. Nun sakinden sonra y gelince idgam maligune olur. Y, mim, nun, vav harfleri. Y harfi maligune nedir? Harfi birbirine katıyoruz ve tutuyoruz. Men yeşâ, men yeşâ'ü. Şunu çeken ne var? Harfi metten elif var. Ş diye çekiyor. Sev metten hemze geldiği için hemen karşısına meddi muttasıldır. Dört elif uzatır. Aynı kelimede olduğu için. Ş'e bir kelime. Men yeşâ'ü meddi muttasıldır. Dört elif uzatılır. Vaciptir. Bir gayri. Gayn kalın harflerdendir ama yumuşaktır. Bir gayri ri ince harf ri i sesi. Bir gayri hisab. Dört elif uzatıyoruz ve B harfinin üzerinde durduğumuz için galgala yapıyoruz. Şöyle ki bir gayri hisab. Hi, hi değil, hı değil, hi. Hisab. Sadakallahul azim. Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim daim eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Cümlemize zihin açıklığı versin. Güzellikleri sevdirsin, günahlardan tiksindirsin inşallah. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim, başkalarına değil.